Kureteni. Kuretis. kuretish. Ez çevircen. Tu çevircena. O çevirceni. A çevircena. Ma çevircemi. Sma çevirceni. İ çevirceni. Ez çevirucen tu çeveru cena, u çeveru cenu, a çeveru cena, ma çeveru ceyme, sma çeveru cene, i çeveru cene, mü çever guret, tu çever guret, i çever guret, e çevir guret Ma çevir guret Sma çevir guret İne çevir guret Mü çevir guret Tu çevir guret İ çevir guret E çevir guret Ma çevir guret Sma çevir gurid. İne çevir gurid. Ez çevir necen. Tu çevir necena. U çevir necenu. A çevir necena. Ma çevir mi, sma çevir necene. İ çevir necene. Ez çever biceri. Tu çever biceri. O çever biceru. A çever biceru. Ma çever bicer mi? Sma çever biceri. İ çever biceri. Ez çever meceri. Tu çever meceri. O çever meceru. A çever mecuru. Ma çever mecir mi? -me. Sıma çever meciri. İ çever meciri. Ez oku çever biciri. To çever biciri. O oku çever biciru. A oku çever biciru. Ma çever biciri mi? Samuka çevir bir yeri İyi yok çevir bir yeri